Aa, fotokopi çektirecektim ya, okula gelmeden unuttum.
Okulda da var fotokopi.
Bu arada iki saat sıra bekliyoruz burada ya. Ben hemen gidip geleyim. Bekle.
Tamam. Ya da git sen git. Dikkat etsene. Hey! Sana diyorum.
Ne oldu?
Ne biçim motor kullanıyorsun ya sen? Geçerken bir önüne baksana biri var mı diye üzerimi ıslattın.
Sen benim geldiğimi gördün mü?
Gördüm.
E kenara çekecektin o zaman.
Sen beni görüyor musun şu an?
Evet.
Kenara çekilecektin o zaman sen de.
Bir dakika, bir dakika. Neydi şimdi bu? Sen aklınca bana ders vermeye mi çalıştın? Hem sen niye bu kadar gerginsin? Çok mu üzdüler seni?
Ne diyorsun ya sen? Ne saçmalıyorsun?
E sadece bir soru soruyorum bak hala gerginsin. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Senin bu gergin hallerin falan bayağı tatlıymışsın sen. Sevdim seni.
<laughs> Sinirlerim bozuldu. Sevdin beni. Ay ben hiç sevmedim seni ya. Çok ukala, çok gıcık birine benziyorsun ama anladım seni. Yemezler. Ya bu şekilde yürüyemezsin bana, önce insan ol.
Ha yani insan olursam sana yürüyebilirim öyle mi diyorsun? Yani tek şartımız insan olmak.
Sen kendini ne zannediyorsun ya? Ben öyle bir şey mi dedim?
E az önce kendi ağzında söylemedin mi? Ben mi yanlış duydum? Öyle söyledin.
Hayır öyle demek istemedim tabii ki. Senin bu ucuz yürüme numaralarını yemezler demek istedim de ben ne konuşuyorum hala seninle? Manyak mıdır nedir?
Ya nereye gidiyorsun? Bak gerçekten çok güzelsin. Adını söyleseydin bari.
Ee, çok teşekkür ederiz. Sıradaki şarkımız...
Asiye, bir on dakika ara verelim mi? Akorlarda bir sıkıntı var da.
Ha öyle mi? Tamam, ee, biz sizden bir on dakika ara rica edeceğiz. Sonra kaldığımız yerden devam ediyor olacağız.
Çok bekletme ama. Biz de bu zevkten mahrum bırakma.
Kolumu bırakır mısın ya? Ne zevkinden bahsediyorsun?
Kötü bir şey demedim ya. Senin sayende bu mekanın sefiri olduk.
Sarp, orada bir mevzu var galiba.
Boş ver oğlum, dön önüne ya.
Bırakır mısın kolumu?
Bir şey diyeceğim. Numaranı versene sen bana ya.
Oğlum ne demek sana ne kızı rahatsız ediyor. Şşş! Alo! Baksana sen ne yapıyorsun lan? Ha, aslan Oğlum sana ne oluyor lan?
Sana ne oluyor lan? Sana ne oluyor lan?
Rahatsız mı ediyor?
Ha?
Tamam bırak.
Sen ne karışıyorsun?
Oğlum indir elini.
İndirmiyorum.
Oğlum elini indir.
İndirmiyorum.
Sen, sen kaşındın ama ha.
Ne yapıyorsun sen ya? Kafayı mı yedin? Sarp, sizin burada ne işiniz var?
Kalk kalk kalk.
Ya tamam bırak.
Lan şerefsiz kalk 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 kalk.
Allah Allah. Ya tamam. Tamam bırak gitsin ya. Dur bırak gitsin ya. Sen deli misin nesin?
Ya herif seni rahatsız ediyordu. Ben de müdahale ettim. <laughs> Sen daha ne istiyorsun?
Benim senin kahramanlığına ihtiyacım mı var?
Ya sen beni kahraman olarak görüyorsun yani. İyiymiş.
Saçma sapan konuşma ya. Ya sen girmeseydin ben zaten haddini bildirecektim onun. Ne işime karışıyorsun?
Ya kuzen bırak, bunlar iyilikten mi anlar ya?
Ya sen neyin iyiliğinden bahsediyorsun ya? İş yerime geliyorsunuz, ortalığı karıştırıyorsunuz. Bir de teşekkür edeceğim size.
Asiye tamam, hadi gel biz içeri geçelim.
Hayret bir şey ya.
Gençler, sizi dışarı alıyoruz. Yeterince zarar verdiniz mekana, hadi.
Tamam.
Tamam hadi.
Evet tamam abi, çek elini, dokunma.
Tamam konuşma hadi yürü.
Aa.
Çek elini.
Konuşma hadi. Çık dışarı.
Tamam dayı itleme ya.
Yürü.
Tamam itme diyorum, itme.
Aa.
Oğlum hala sırıtıyorsun sen, harbiden manyaksın ha.
Oğlum daha ne istiyorsun be? Gecemize renk kattım işte. De. Asiye bize bayağı gider yaptı.
Ben diyorum oğlum, bunları iyilik yaparsın, suçlu çıkarsın.
O değil de bu. Asiye'nin seyri ne olacak böyle?
Psikopat işte ya, psikopat kıvırcık.
Bir şey diyeyim mi? Hoş kız aslında biliyor musun? Böyle benimle zıtlaşıyor falan, tersleşiyor. Bir hoşuma gitmiyor değil diyelim.
Bak hala ya, bak hala ya. Bırak diyorum oğlum, gelmez bu kız sana.
Niyeymiş? Ha? Niye gelmesin? Var mısın lan? Ben bu kızı iki haftaya, hadi bilemedin üç haftaya tavlarım. Var mısın? Ha?
Varım lan. Hatta benden sana bir ay.
Öyleli.
Hı.
Nesine?
Altından canavarını alırım.
Ya tavlarsın?
Açık çek lan, ne istersen.
İyi tamam anlaştık.
Hadi anlaştık.
Ha? <laughs> Hadi bakalım.
Artist.
Bana bir kahve. Ne oldu? Niye öyle bakıyorsun? Hani kantinden kahve almak da mı suç?
Sıra var farkındaysan.
Sıra mı? Ha ben öyle boş boş kantine bakıyorsun sanmıştım. E sıra varsa beklerim tabii. Hatta şöyle yapalım. E, kahveleri ben alayım. Şöyle karşılıklı oturalım. Güzel güzel çayımızı kahvemizi içelim. Ha? Aramızdaki buzlar erimiş olur. Ne dersin? E sen ısmarla diyorum olmuyor. Ben ısmarlayayım diyorum olmuyor. Nasıl olacak böyle? Yani sonuçta bir sınıf arkadaşıyız. Bunda garip bir durum yok bence.
Bence bunda garip bir durum var. Sen benim arkadaşım falan değilsin.
İlla atarımı yapacağım diyorsun ha?
Ya Allah Allah. Deli misin nesin sen ya?
E biraz. Hatta bazen birazdan da fazla deliyim. Ne o? Delilerden hoşlanmıyor musun?
Allah'ım sen bana sabır ver. Ya sabır.
Üstü kalsın.
Evet kuzen.
Ee, ne oldu şimdi bu eylemin sonuçları? Bu yaygara bitti ve biz kaybettik değil mi?
Evet, maalesef öyle görünüyor.
Sen de mi bizdensin?
O biraz ortada.
Anladım.
Ne anladın acaba?
Karşı taraftan birine aşıksın. Ama o sana yüz vermiyor ve sen de işte bir umut onu bekliyorsun.
Sarp, sen mi söyledin?
Hayır, asla ben söylemedim. Ama zehir gibi çocuk baksana. Anlamış yani. Ayrıca Ömer'e nasıl baktıysan anlaşılıyor demek ki.
Ay bayıl istersen bir de Sarp. Ben kahve alacağım, bahçeye çıkacağım. Sinirlerim bozuldu.
Ne oldu? Aklın giden kızda kaldı.
Orası biraz öyle. Bozmayalım o kızı. Üzmeyelim yani.
Sen bu kızdan hoşlanıyor musun?
Biraz. Hala düşünme aşamasındayım diyelim. Kafamda.
Ha, Yiğit ya ben ders notlarımı kaybettim. Her yere baktım bulamadım ama ya kantinde bırakmış olabilir miyim?
Tamam Asiye, kantinde kalan kitapları getirin buraya.
Tamam.
Soru çözüyorum. Cezalıyım ya. Ama yarısına gelmeden yoruldum. Of.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Efendim teyze. Bilmiyorum ki. Sabahlarım belki. E ne yapayım teyze? Çözmem gereken bir sürü soru var.
Bak bakalım burada mı?
Tamam teyze siz beni düşünmeyin ya. Yapacak bir şey yok. Aldım işte cezayı. E, yoruldum yoruldum da işte yapacak bir şey yok teyzeciğim. Tamam. Hadi siz keyfinize bakın. Görüşürüz.
Buldum buradaymış. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kolay gelsin.
Geri dönecek. Üç, iki, bir.
Ayaz.
Ne oldu?
Ya ben yardım edeyim mi sana ya? Benim yüzümden ceza aldın o kadar.
Yok olur mu öyle şey? Ben yavaş yavaş yapıyorum merak etme.
Ya işte pek içime sinmedi. Yani sınıfta kopya için beni korudun ama yani mecbur da değildin. Bence ben yardım edeyim sana.
E, tamam <laughs> madem ısrar ediyorsun olur.
Ömer'i arayayım, bir haber vereyim, başlayalım.
Yani ikimiz daha kolay bitiririz diye düşündüm.
Sağ ol. Gerçekten Hızır gibi yetiştin. Sen olmasaydın bitiremezdim. Teşekkür ederim.
Vallahi sen de olmasaydın benim okulda adım kopyacıya çıkıyordu. Yani teşekkür ederim ben de.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Matematiğin bayağı iyiymiş senin.
Bu arada senin de matematiğin iyiymiş ya. İlginç, şaşırdım vallahi.
Nasıl ya? Niye şaşırdın ki? Ben dışarıdan aptal bir adam gibi mi gözüküyorum? Ha? Bak gerçekçi olacaksın, tamam mı? Eleştiri açayım.
Yani aptal biri gibi gözükmüyorsun ama yani zengin, şımarık bir züppeye de benziyorsun yani.
E, ne yaptın sen de? Tamam eleştiri dedim de sen bayağı bir gömdün beni.
Eh, yani eleştiri açayım demeyecektim.
<laughs> Doğru söylüyorsun. E, e ben bırakayım seni.
Ay yok, gerek yok ya.
Sen motordan mı korkuyorsun? Bak korkmana gerek yok yani yedek kaskım var.
Yok ya, ben otobüse binerim.
Peki tamam, ee, ısrar yok o zaman. Bu arada biz iyiyiz değil mi?
Nasıl yani?
Yani ne bileyim böyle kötü başladık ya. Şimdi iyiyiz değil mi?
Yani iyiyiz herhalde.
Orta şekerliyorsun. <laughs> Anladım.
Neyse görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Hadi hayırlı olsun. Sosisler burada. Sandviç ekmekleri de alt tarafta.
Tamam. Ekmekleri ısıtmıyorum. Sadece kesip içine sosis koyuyorum.
Aynen öyle. Üstüne de biraz ketçap, mayonez, turşu falan koydum mu tamamdır. Bence sen yaparsın ya. Gözlerinde görüyorum onu.
Yaparım yaparım. Ben de bu iş.
Ben bir sosis alabilir miyim?
Em ben. Hadi bir sosisi yapalım.
Hadi be. Ben bir sosis de alabilir miyim? Bol mayonezli olsun.
Vay kardeşim benim. Ne haber ya?
<laughs> Eyvallah, senden de.
Hayırdır sen? Ne iş buralarda?
E tabii senin haberin yok. Annemler beni buraya sürdü.
Sen bana söylüyorsun da asıl senden ne haber oğlum? Sen ne yapıyorsun burada?
Ya yeni bir ortak buldum. Dedim biraz işleri büyütelim, Ankara'nın dışına çıkalım. Sonra geldik burada sos işine girdik işte.
Vay be, iyi yapmışsın. Yalnız bu arada bir şey söyleyeceğim. Kendine çok iyi bir iş arkadaşı bulmuşsun. Tebrik ederim. Siz tanışıyor musunuz?
Sınıf arkadaşım. E neyse sen mayonezli istemiştin değil mi?
Evet. Bir şey söyleyeceğim. Bayağı iyi olmuş ha.
Ya yeni açtık işte ya.
Teşekkür ederim. Oo, bayağı özlemişim ha.
Seversin.
Oğlum burada bayağı sosis var. Bak bir şey söyleyeyim mi? Bunlar akşama kadar bitmez ha. Oğlum sen kızı tek başına mı çalıştırıyorsun? Ha? Sen ne pis bir patronsun be.
Yok ya, hallederim ben. Yani inşallah hallederim.
Yok yok olmaz öyle, dur. Dur. Sana bir iş arkadaşı lazım. Cem, senin buralarda yedek önlük olurdu. Nerede?
Al yakala bunu.
Harikasın.
Yani sen şimdi burada benimle sosisi mi satacaksın?
Evet.
Bak baştan söyleyeyim, yemeğe falan vermem. Yediğin sosisiye sayacaksın.
Oğlum senin zaten bana paran yetmez lan.
Ya bak benim bir caddede bir tane daha sosis arabam var. Gidip bir ona bakıp geleyim. Buralar size emanet.
Tamam kardeşim, merak etme.
Tamam.
Hadi kolay gelsin sana da.
Hadi kolay gelsin.
Niye böyle bir şey yaptın? Hiç gerek yoktu. Ben hallederdim.
Yani hiç kuşkum yok, elbette halledersin ama bugün yılbaşı. Bir an önce işleri bitirip kardeşlerinin yanına gitmek istersin diye düşündüm. Hem böyle olmaz. Akşam da Tolga'nın partisi var, unutmadın değil mi?
Tamam. Teşekkür ederim o zaman.
Rica ederim.
Kolay gelsin. Bir tane sosis alabilir miyim?
Hoş geldiniz. Tabii ki. Seve seve. Ekmek.
Ekmek.
Hah, ekmek. Buyurun, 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 buyurun. Geliyorum ben. Biz Ankara'da yemeğe doyamadık, koptuk İstanbul'a getirdik. Buyurun. Sosislinin iyisi burada yenir bir tanesi. Buyurun.
Ay hayatımda duyduğum en kötü slogan olabilir Ayaz.
Ya tamam çaktırma, kafiye yapmaya çalışıyorum. <laughs> Allah Allah. Buyurun efendim, buyurun.
Vay be. Görüyor musun bak gurur tablosu.
Bu kadar çabuk bitirdiysek senin sayende. Yani senin o mükemmel sloganların olmasa ne yapardık bilmiyorum.
<laughs> En çok hangisini sevdin?
Ya şey var ya, ne, ne dedin öyle? Ankara bebeleri çok sevdi, İstanbul sosyetesi de bayıldı öyle bir şey. <laughs>
Ben çok saçmalamışım ya.
Ya ben sonuca bakarım vallahi. Sattı mı sattı. Yani sen olmasan ben herhalde böyle yeni yıla sosyetesi yaparken giriyordum.
İşte ona da benim gönlüm el vermez. Ya.
Bu arada şaka bir yana, ya teşekkür ederim.
Rica ederim efendim. Ne demek? Ne zaman isterseniz her zaman yanınızdayım. Bu arada hadi sen çıkar önlüğünü bir önce kardeşlerin yanına git. Burayı ben kapatırım merak etme.
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Hadi hadi koş. Hadi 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 bir an önce hadi.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.